Yeni videolarımdan haberdar olabilmek için videonun hemen altında bulunan abone ol butonuna tıkladıktan sonra kenarındaki simgeden bildirimleri açmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Excel'deki hücrelerin içine V B A ortamından nasıl erişiriz? Buradaki hücrelere nasıl değer yazarız veya hücrelerden nasıl değer alırız e, konularına değineceğiz. Bunun için e, üst kısımdaki sekmelerde eğer sizde geliştirici sekmesi aktif değilse buradaki e, sekmelerin herhangi bir tanesinin üstünde sağ tuş yapıp şeridi özelleştir diyelim. Açılan pencerede sağ kısımda bulunan ana sekmeler kısmındaki geliştirici seçeneklerinin yanındaki tek işaretini aktif hale getirip tamam diyelim. Bu şekilde geliştirici sekmesi yukarıda size açılacaktır. Geliştirici sekmesi açıldıktan sonra bunun en başında bulunan Visual Basic butonuna tıklayalım. Bu şekilde Visual Basic ortamını ekrana getirmiş olacağız. Alt kısımda bulunan Excel kitabını e, ekranın sol ve sağ kısmına sabitleyelim. Bölelim isterseniz daha rahat bir çalışma olur. Bakın, üstteki Excel'in yeşil alandan tutup e, ekranın sol kısmına yaslayıp bıraktığınızda ekranın sol kısmında Excel'in açıldığını göreceksiniz. Sağ kısımda da açılı olan pencerelerden Visual Basic ortamını tıkladığınızda mevcut ekranı ikiye bölmüş oluruz. Bu şekilde rahat bir şekilde çalışma ortamı sağlarız. Şimdi bakın, burada V B A ortamının üstündeki menülere veya araçlara değinmeyeceğim. Yeri geldikçe göstermeye çalışacağım. Bu şekilde daha kalıcı olacağına inanıyorum. Şimdi ilk olarak buradaki sayfanın üstünde işlem yapacağız. Buradaki sayfa Excel kitabının üstündeki sheet sayfası. Bunu sayfa bir olarak değiştirelim ismini. Enter'a basıyorum. Bakın, V B A ortamında V B A Project menüsü var sol kısımda. Burada yaptığımız işlemin anında burada değiştiğini göreceksiniz. Aynı şekilde alttan Excel'e herhangi bir sayfa eklediğinizde bu kısma buradaki sayfa eklenecek. Buradaki sayfayı sildiğinizde de gördüğünüz gibi buradaki sayfa silinmiş olacak. Ben şimdi buradaki sayfa bir bölümünün içine kod yazmak istiyorum. Bunun için bakın burada bulunan sayfa bir seçeneğin üstüne çift tıklıyorum ve sağ kısımda bununla alakalı kod pencerem açılıyor. Burada iki tane bölüm var. Sol kısımdaki açılır menünün olduğu kısım, sayfa birin üstündeki kontrollerin olduğu bölüm, sağ kısımdaki açılır menünün olduğu kısım da buradaki kontrollere ne şekilde çalıştıracağımızı belirteceğimiz kısım. Örnek olarak Geliştirici sekmesinin üstünde bulunan ekle butonuna tıklayalım. ActiveX denetimlerinin en başında bulunan butona tıklayıp ekrana bir tane buton yapalım. Buradaki butonun üstüne sağ tuş yapalım. Bakın, özelliklerin üstüne tıklayalım. Şimdi açılan Properties panelinde Name kısmı bu kontrole kod ortamından ulaşacağımız ismi belirler. Bunu bakın ben C B buton yapıyorum. Siz de istediğiniz ismi verebilirsiniz. Şimdi bunlara ileride değineceğim. Şu anlık sadece e, iki tane seçeneğine değinelim. Burada bir caption bölümü var. Caption bölümü de butonun üstündeki yazıyı değiştirmemizi sağlar. Buraya tıkla yazacağım ben. Gördüğünüz gibi caption bölümüne yazdığım yazı butonun üstüne geldi. Name kısmı da butona ulaşabileceğim ismi belirliyor. Properties panelini kapatalım. Şimdi bakalım, buraya bir buton eklediğimde çalışma sayfamın e, sol kısmında bulunan açılır menünün içine buradaki buton, butonun gördüğünüz gibi eklendiğini göreceksiniz. Şimdi buradaki butonu seçtiğimde varsayılan olarak bunun click yordamına, yani sağ kısımda açılır menünün üstünde bulunan click e, seçeneğinin otomatik olarak kodlandığını göreceksiniz. Bu ne demek? Buradaki butonun üstüne tıklandığında e, bu iki kod satırının arasındaki kodlar çalışsın e, demek oluyor. Buradan çeşitli şekilde değiştirebilirsiniz. Double click yaptığınızda çift tıklandığında, yani buradaki butona çift tıklandığında bu ikisinin arasındaki kod çalışsın. Çeşitli seçenekler var. Mouse'un üstüne gelmesi, üstünden ayrılması şeklinde. Bunlara ileride değineceğiz zaten. Şimdilik bakın, alt kısımdakini siliyorum. Sadece butona tıklandığında, yani click yordamındaki kodların kalmasını sağlıyorum. Şimdi buradan Visual Basic ortamından Excel'in üstündeki hücrelere ulaşmak için kullanacağımız iki tane komut var. Bir tanesi range. Bakın, range yazıyorum, parantezimi açıyorum. Şimdi buradan hangi hücrenin içine yazı yazdırmak istiyorsanız veya hangi hücreden veri almak istiyorsanız onun ismini yazıyorsunuz. Mesela A bir nolu hücreden veri almak istiyorum ben. Range yazıyorum. Çift tırnak koyuyorum. A bir yazıyorum. Çift tırnağımı kapatıp parantezimi kapatıyorum. Şimdi eşittir diyorum. otuz diyorum. Yani buradaki butona tıklandığında A bir hücresinin içine otuz yazmasını istiyorum. Görelim. Bakın, butonun üstüne tıklıyorum. Butonun üstüne tıkladığımda herhangi bir şey olmayacaktır. Eğer kenarında böyle beyaz noktalar varsa tasarım modu aktif haldedir. Tasarım modu aktifken buradaki butonun özelliklerini değiştirebilirsiniz. Kodun çalışmasını istiyorsanız geliştirici sekmesindeki tasarım modu butonuna bir defa tıklayıp pasif hale getirirseniz artık butonunuz aktif haldedir. Görelim, bakın butonun üstüne mouse'un sol tuşuyla bir defa tıklıyorum. A bir hücresine otuz değerini atıyor. İstediğim değer gelmiş oluyor.
Şimdi başka bir komutta cells komutu. Bakın onu da göstereyim. Cells yazıyorum. Parantezimi açıyorum. Range'den farklı olarak cells komutu içine sayısal değer alır. Bu da e, satır ve sütun sayısı ile beraber o hücreye ulaşmamı sağlar. Şimdi bakın ben e, bir nolu satırın bir nolu sütunu, yani A sütununa ulaşmak istiyorsam bir virgül bir yazmam lazım. İlk olarak yazacağım değer satır değeridir. İkinci yazacağım değer de sütun değeridir. Ben şimdi B bir nolu hücreye ulaşmak istiyorsam ilk satırım ne? Bir nolu satır. bir yazıyorum, virgül koyuyorum. Sonra neye ulaşmak istiyorum? iki nolu sütuna, yani B bir hücresine ulaşmak istiyorum. iki yazıp parantezimi kapatıyorum. Şimdi eşittir diyorum. Buradaki değeri de altmış yazıyorum ve durduruyorum. Şimdi bakın tasarım modu aktifken buraya kod yazabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bakın butona tıklıyorum. Tıkladığımda gördüğünüz gibi B bir sütununa da B bir hücresine de buraya atadığım değeri oluşturmuş oluyorum. Şimdi başka bir şey yapalım. Tekrar cells diyelim. bir virgül üç, yani C üç C bir hücresinin içine de bu ikisinin toplamını yazdıralım. Bakın bir virgül, yani birinci satırın üçüncü sütunu demek istiyorum. üç diyorum. Parantezimi kapatıyorum. Eşittir diyorum. Diğerlerini range ile yapalım. Range diyorum. Parantezimi açıyorum. A bir nolu hücreyle tabii ilk olarak çift tırnak koyuyorum. A bir yazıp çift tırnağımı kapatıyorum. Parantezimi kapatıyorum. Artı diyorum. Range diyorum. Parantezimi açıyorum. Nereye? B bir nolu hücreyi toplasın istiyorum. Parantezimi, tırnağımı açıyorum, çift tırnağımı. B bir diyorum. Çift tırnağımı kapatıp parantezimi kapatıyorum. Şimdi görelim. Butona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bir ile ikinin, A bir ile B birin toplamını C'ye otomatik olarak yazmış oluyor. Şimdi bakın buradaki değerleri silelim. Üsttekini sadece alttaki kalsın. Buradaki değerleri silelim tekrar. A hücresine bir değer girelim. B'ye de bir değer girelim. Gördüğünüz gibi butona tıkladığımda ikisinin toplamının buraya yazıldığını göreceksiniz. V B A'daki en güzel yön şu. Buraya yazdığınız formüllerin burada, yani F X gibi kullandığınız formüller gibi bozulma şansı yok. Arkadaki kodlar değişmediği sürece buradaki kodları hiçbir şekilde değiştiremezsiniz. Bakın buraya da herhangi bir değer yazdığımda burayı silmeme rağmen veya silmememe rağmen Buradaki değer sürekli güncellenecektir. Bu şekilde buradaki değerlere ulaşabiliriz. Tabi bunu bu, illa butonla yapmak zorunda değiliz. Bakın ne demiştik? Sol kısımda kontrollerin olduğu bölüm var. Buraya tıklıyorum. Bakın Worksheet bölümü var. Worksheet'e tıkladığımda buradaki sayfanın üstünde yapacağım işlemlerle alakalı bir kod satırım açılacak. Şimdi varsayılan olarak Selection Change gelir. Yani herhangi bir hücreye tıkladığımızda buradaki seçeneklerin diğerlerine de ilerleyen zamanlarda değineceğim. Ama şimdilik kafanızı çok karıştırmak istemiyorum. Şimdi varsayılan olarak gelen değerin içine üstteki kodu bakın kesiyorum. Geliyorum, yapıştırıyorum. Şimdi buradaki değerleri sileceğim. Evet. Şimdi bakın A'ya bir değer yazacağım. B'ye de bir değer yazacağım. Gördüğünüz gibi burada buradaki hücreleri değiştiğinde buradaki toplam otomatik olarak değişecektir. Seçim değiştiği için burayı silip silmemeniz hiçbir şey ifade etmeyecektir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.